Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu benim ilk videom. Beğeni atarsanız sevinirim. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Çok uzatmadan geçelim. Falan her şey tam zaten gerek. Continue. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Beğeni atarsanız sevinirim. Kitlemiz genişsin baba. Hadi kalk ya. Bunda bir şey yok ama ben gene bakıyorum her zaman. Ne olur ne olmaz. Akü burada. Orospu çocuğu. Yemin ederim altıma sıçtım. Allah Kur'an çarpsın. Ananı sikeyim, kalbime iniyordu amına koyayım. Pezevenk, sen ne arıyorsun orada? Yavşak gitme. Hı. Ya bir sal sal.
Do you want to play hide and seek?
Abi siktiri çekip gitmiş bu. Siktir. Aa dur ya, al al. Şunu alayım. Örümceğin amına koyayım senin kutu diye. Ya çık çık. Allah'ın top ya. Ananı sikeyim ya, elimin ayarını. Kalk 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 kalk. Şimdi. Bir şey deneyecektim de vazgeçtim ya. Adam akıllı oynayacak direkt.
Do you want to play hide and seek?
2 numara bu arada. Onu unutmayalım.
İçeride bu galiba eşek. Şu an bir bok bulamadık amına koyayım. Harita bomboş. Bir harita bomboş. Ya da bizde bir şey var. İkisinden bir tanesi. Ya burası gart kurt ediyordu ya. Ya yok lan, etmedi. Ne var? Bir bok yok. Olsa şaşırdım. Sal ya, sal ya, sal ya. Vallahi bırakacağım, oynamayacağım şimdi ya. Oğlum senin gülüşünü. Ya da çekmece var, bir açtırtmadı ya. Tuzak koydu, tuzaklarına sokayım seni. Piç. Gasolin orada. Ya Weapon çıksın şu arabanın tornavidasından. Şunu çata çuta bir bırak ya. Yemin ederim ya. Biz bundan öbür türlü yok, kurtulamayız abi. İmkanı yok, yok. Daha mutfağa giremedik ya. Bir bok da çıkmıyor zaten. Şu gerizekalıyı bayıltayım şurada, dur. Azıcık bir elimin ayarına ya. Bir mesaj atmayın, bir atmayın ya.
I see you.
Başka bir şey de göreceğim de şimdi ne söylemeyeyim. Ayıp olur.
Kal orada kodumun gerizekalısı. Ananı sik. Ya. Yavşak ya. Tuzak koymuş. Tuzağına sokayım seni. Piç. Bir dakika siktiri çekip gitti. Gasolini al. Böyle meydana atalım şuraya direkt. Lök diye. At şunu. Ya. Kitabı bulalım kitabı ya. Daha mutfağa girmedik abicim ya. Special key orada tamam. Şu küçük örümceğin anahtarı. Tüfeği tamamladım aslında. Şu gerizekalıyı vurup daha uzun süre bayıltsam ya. Bence mantıklı ya valla. Harbici diyor. Eşeğoğlu eşeği. Ne dedim lan ben az önce? Şu meydana atalım baba. İyi. Oradan gidelim. Şunun ucunu alalım. Şu küçük yer var yani. Eğilerek girdiğimiz. Çatır çutur vuralım. Ya ne ara doğdun ya? Bir dakika, bu kadar hızlı geçemez abi. Ya gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu? Gelebiliyor musun? Oha, o tırnak ne lan öyle? Oy senin tırnaklarına. Ya yürü git git. Duvarı yalasam bir şey yapamam. Dur. Yapamıyor. Bir bok yapamıyor ama gene kovalamayı tercih ediyor işte. Ya git git. Oğlum gitsene. Lan sen bunu nasıl buraya soktun? Helal olsun. Ben buraya bir daha gelmeyeceğim hiç sıkıntı yok. Nereye sokuyorsan sok sonra. Bu yavşak aşağı mı indi yukarı mı çıktı ya? Göremedim ki. İnşallah aşağı değildir.
Bismillah. Ananı götünden sikeyim. Orospu çocuğu. Ya bir bırak beni, bırak. Bir siktir git ya.
Reklamları izlemek zorunda mısınız? Hemen silin. Parayı yüklemek gerekiyor mu? Hemen silin. Aynı anda hem sohbet edip hem de oyun oynayamıyor musunuz?
Şimdi ben BlueStacks'in annesine küfür edeyim, bekle.
Hemen silin.
Siz hala vaktinizi ve paranızı çalan bu okey oyunlarını mı oynuyorsunuz?
Şimdi tüm Türkiye 101 Okey VIP oynuyor. Henüz oynamadıysanız
Amına koyayım seni.
çok şey kaçırıyorsunuz.
Reklam yok, para yüklemek yok.
Hemen gelin ve indirin.
Sakin olacağım. Bak yine aynı yerden çıkarsan yedi ceddine küfür ederim. Ya bir sal sal. Yapıştı bok gibi çıkmıyor ya. Yavşak. Böyle mal gibi kalırsın orada işte. Benim pompalıyı yaptım mı ben? Seni çatır çutur vurdum. Bitti abi. Şimdi gel gel. Seni hiç bayıltmayla da uğraşmayacağım orada. Gel gel. Bekle bekle sen dur sen dur. Sen dur senin anneanneni. Sen bekle bekle. Bekle. Bunu taktık. Bunu da al. Ay senin dumanına şimdi. Sen var ya sen şu an yok oldun. Gel buraya.
Adam olacaksın Granny. Adam olacaksın adam. Kimin racon keseceği belli değil amına. Pezevenk. Böyle mal gibi yatarsın orada. Silen. Silen. Yere. Bedenini aşağı attım onu. Ya eşya yok eşya ya. Ananı şimdi. Kitap var. Başka ne bok var? Aa, arabanın şeyi varmış, tamam. Kitap var burada. Ya bunu bırakacağım, bırakmaya korkuyorum ya. İkide bir gelip gelip öldürüyor zaten eşeğoğlu beş kulak. Doğdu mu bu? Ben daha doğmamıştır. Ya pense. Bak şu an her şeyin yerini ezberledim. Şu eşeği bir daha vurayım. Doğmuş bu arada değil mi? Evet doğmuş. Al götüne sok silahı. Siktir git. Ya hadi bir hızlı yürü ya. Gidene kadar doğdu ki. Doğdu ki adam. Baksana. Bakayım. Babaannemden yavaş yürüyor. Ya oğlum arkanda koca bir karı var. Öldürecek seni, elinde kanlı sopası. Sen böyle mıy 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 yürüyorsun. Ha bu arada arkadaşlar şunun bilgisini vereyim. Yakında webcam alacağım. Haberiniz olsun. Bu eşeğe tecavüz eden karı doğdu mu? Şurayı açtıracağım da onu, o yüzden bekliyorum.
Ya sarmayacak. Ya sarmayacak ki videoda böyle mal mal beklediğimiz için. Aha. Ananı. Hay yüzümü çıkaran aklımı. Düş artık be. Ya düşsene. Eşek tecavüz eden ya. Şimdi ben de aşağı düşeceğim. Ana avrat dümdüz gireceğim. Onu istiyor. Bak beni görme, oraya git adam akıllı. Allah'ın ayısı. Ayı. Allah'ın ayısı. Yıktı geçti. Ya düş düş. Sinan kaybol. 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 Uy senin suratını. Şuradan da geçmesini bekliyorum. Yavşak çünkü beni ayakta görünce orada görüyor direkt. Şöyle kenardan kenardan. Ne verecek buradan? Vay senin play olsun. Elimin ayarını.
Mal düştüm zaten. Daha neyini yakalıyor? Lan! Oğlum Daynara 4 oldu. Ya. Ya bırak abi ya. Abi bırak bırak. Bırak. Bitirirsem çıkarım. Bitirmezsem çık. Ay, tam tersi oldu ya. Bitiremezsem çıkacağım abi direkt. Vallahi billahi. Bu gerizekalı karıyla hiç uğraşılmıyor zaten. Kodumun gerizekalısı. Senin tuzağını. Geldi geldi. Gir gir gir. Heh. Ne haber? Ananı götür. Ya nasıl vuruyorsun ya? Nasıl vuruyorsun? Vurabiliyor mu hocam? Oradan vurabiliyor mu? Gene bekliyorum. Bunu 80'in ananı avradını. Ya indirmeyeceğim, indirmeyeceğim. Nokta para göz pezemekler. Lestay diyor. Neyse şimdi bir şey derdim. Uygunsuz kelimeler içeriyor. Yarım saattir küfür ediyorum da çaktırmayın. Koyuda bak 20 dakika olmuş. Bir bok yaptı, yapamadık ki zaten bir bok. Sıçtılar ağzımıza. Yo orkon dönük. Eşek. Nasıl görüyor? Gittin mi? Aa! Ya abi bırak ya. Ya bırak ya. Ya. Ya Allah aşkına yarım saat bekliyor orada ya mal mal. Ulan geri zekalısı. Bir yumruğu geçireceğim şimdi sıfatınız. Tövbe tövbe. Ya bırak ya. Abi bırak bırak. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Kapat hadi kapat.